Hoş gelmişsin.
Ne o? Haşim Ağa eskiden bizi kapılarda karşılardı. Hı?
Eski eskide kaldı Ersoy Bey. Buyur. Ya kusura bakma, seninle alakalı değil. Başımızda bir iş var ki hiç tadımız yok.
Hele söyle, neymiş? Yardımcı olalım.
Ya sen mahpustan bir günlüğüne çıkmışsın. Bize nasıl yardımcı olacaksın? <laughs>
Sen söyle.
Oğlumu kaçırdılar.
Senin oğlunu kim kaçırabilir?
Hasmımız.
Memduhlar mı?
He, doğrudur.
O iş kolay. Ben alır oğlunu getiririm.
Nasıl kolay? Bize zor olan sana nasıl kolay?
Bunların cezaevinde gelinleri var. Vermezlerse öldürtürüm.
Dile benden ne dilersen.
Konseyime geleceksin.
Yeter oğlumu getir. İstersen mezara girerim.
Sen bana adamın çocuğunu kaçırdığınızı nasıl söylemezsin Memduh Ağa?
Vallahi de haberim yok, billahi de haberim yok. Sen gidip bir de onların ayağına, yüzlerine baktın.
Ben herkesin yüzüne bakarım. Dostumun da yüzüne bakarım, düşmanımın da. Ama isterim ki dostum da düşmanım da benimle konuşurken gözümün içine bakarak konuşabilsin.
Bizim çocuklar bir cahillik yapmışlarsa veririz geri, olur biter.
Yok öyle. Veririz geri olur biter. Barışacaksınız.
Sen anlamıyorsun Polat. Aşirette yüzüme tükürürler.
Kan gövdeyi götürecek. Milletin ne dediğinin ne önemi var?
Onlar bize sıkacak da biz oturacağız öyle mi? Sıkmayacağız öyle mi? Onlar ölmeyecek, biz öleceğiz.
Ya niye onlar ölsün? Niye siz ölesiniz?
Yani biz barışmazsak onlar Ersoy'la mı hareket edecekler?
Sen olsan ne yapardın?
Biz şerefsizlerle hiçbir zaman hareket etmeyiz. Gör işte senin adamlarını.
Ya benim adamım değiller.
Sen torununa da böyle diyordun. Kötü mü oldu? Bak ne güzel anlaşıyorsunuz. Bana inanıp güven artık Allah aşkına. Ha belki 100 yıllık kandıracak. Kötü mü olacak?
Ben kimsenin ayağına gitmem.
Ben herkesin ayağına giderim. Benimle gelmez misin?
Ben size söylüyorum böyle aptal şeyler yapmayın diye. Hepimiz bittik.
Yani daha fazla moralimizi bozmaktan ne zevk alıyorsun Selvi?
Bozulacak tabii moralin. Neleri riske attığının farkında mısın?
Farkındayım. Kendi canım.
Ben anneme söyleyemem.
Yok bir de söyleseydin.
Oğlum, benim annem Nesrin abla gibi değil ki. Ama bu Ünsal'a iş gelmişse ne yapar eder bizi çözer. O zaman da anneme gider iş.
Götürür parayı geri veririz. Ne abartıyorsunuz?
Senin soğukkanlılığın da beni deli ediyor.
Ya öldürdüklerimizi ne yapacağız?
Üstüne biraz daha para veririz. Buradaki kimseye hiç kimse bir şey yapamaz.
Helal olsun be. Ulan şu kız kadar olamadık.
Sen ne diyorsun anne?
Gidip Memati'ye anlat. Pişmanmış gibi, korkmuş gibi anlat.
Beni öldürsün istiyorsan gideyim konuşayım.
Anne, sen konuşursan bir şey yapmaz.
Pusat konuşacak. Memati kızar. Ama böyle şeyler de hoşuna gider. İlk etapta Polat'a söylememesini sağla.
Memati abiye söyleyince elimize ne geçecek? Adamlar peşimizi mi bırakacak?
İşin içinde Polat'la Memati olduğunu düşünürlerse kimse sizinle uğraşmaz. Ama bunun için haberleri olması lazım.
Efendim abi.
Abdülhey neredesin?
Birazdan geliyorum abi.
Neredesin dedim. Ne zaman geleceksin demedim.
Abi bir işim var. Halledip geliyorum.
Hadi kardeşim, seni bekliyoruz.
Hamid'ini ziyarete gitmiştir.
Niye geldin? Yaptığını görmeye mi? Al, gör.
Anam burada.
Ne işi var anamın?
Laf dinletemedim. Telefonum bende kalmış.
Nerede? Senin evinde mi?
Burada, kapının önünde.
Şu yastığı düzelt. Yatağı da biraz doğrult. Beni böyle yatarken görmesin.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamid'im. Oğlum. Yavrum. Anan ölsün Hamid'im. Senin neyin var oğlum? Ne hastalığın var?
Kaza oldu ana.
Eline ne oldu?
Kesildi.
Nasıl kesildi?
Zülfü anlatır sana.
Benden bir şey saklamayın. Ben anayım ana.
Ana sen oğlunun yanında kal. Ben gidip geleceğim. Oğlun sana her şeyi anlatsın.